Hatay'ın İskenderun ilçesinde Hristiyan vatandaşlar Noel Bayramı'nı Ortodoks Kilisesi'nde düzenlenen etkinlikle kutlamaya başladı. Kilisedeki kutlamalarda Noel Baba çocukları hediyelerle sevindirdi. İskenderun Şehit Pamir Caddesi üzerinde bulunan Rum Ortodoks Kilisesi'nde gerçekleştirilen Noel etkinliğinde kilise pederi Dimitri Yıldırım yönetiminde dualar edildi. Sonrasında kilise içerisine hediyeler ile gelen sembolik Noel Baba'yı çocuklar dört gözle bekledi. Noel Baba'nın getirdiği hediyeler sırayla çocuklara teslim edildi.
Dört tane çektim.
İskenderun Ortodoks Vakfı Başkanı Can Teymur, kilisede düzenlenen Noel kutlamalarının kentte yaşayan Hristiyan vatandaşlar tarafından her yıl coşkuyla gerçekleştirildiğini belirtti.
Burada e, kentimizde e, Noel e, yirmi dört Aralık Noel öncesi çocuklarımıza hediyelerimizi e, veriyoruz. E, az önce gördüğünüz gibi e, çocuklarımız burada bizlerle birlikte hediyelerini alıyorlar. E, Noel Baba ile birlikte e, onlar da bu mutluluğu yaşıyorlar. E, bizler de son derece mutluyuz. E, bu konuda e, gerçekten İskenderun'da e, Kadir Şinas halkımıza, bizlerle bu mutluluğu paylaşan vatandaşlarımıza şükranlarımızı arz ediyorum. Ve e, özellikle önümüzdeki günlerde girmiş olacağımız yeni yılın e, başta tabii ülkemize ve sonra bütün dünya alemine hayırlı, uğurlu, e, barış içerisinde, refah içerisinde, esenlikler içerisinde bir yıl olmasını diliyorum.